Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber hem biraz makyaj yapacağız hem de makyaja yeni başlayan insanlar için fırçaları gösterip tanıtmak istiyorum. Makyaja yeni başlayanlar varsa aranızda onlara yardımcı olmak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Hazırsanız başlayalım. Yemin ediyorum bu video için saçımı kuaförde yaptırdım. Ben bu işe baş koymuşum. Ben bu yola inanmışım. Sizin için bütün makyaj fırçalarımı getirdim. Şu anda da iş yerinde çekiyorum bu videoyu. Makyaj yapabilmek için yüzlerce fırçanın olması gerektiğini düşünenlerden değilim. Benim her amaç için bir veya iki tane fırçam vardır. Şimdiye kadar aldığım tüm fırçalar çok güzel çıktılar. Hem bunları size tavsiye etmek istiyorum hem de beraber bu fırçalarla bir makyaj yapmak istiyorum. Yüzümü bir nemlendirdim, böyle ay parçası gibi geldim. İlk fırçamla başlamak istiyorum. Şimdi makyajda ilk yaptığımız şey teni yapmak. Genelde ya tenime bir şey sürmeyip sadece göz altlarımı kapatmayı tercih ediyorum. Ama kapattığım günlerde de bu fırçayı çok seviyorum. Hatta ben bu fırçayı ilk aldığım zamanlarda bununla kapatıcı da uyguluyordum. Kapatıcı fırçam henüz yoktu. Bu Nascita'nın bir fırçası. Şimdi bir de şey var. Nascita mı? Nascita mı? Video boyunca bir onu bir onu söyleyeceğim muhtemelen. Ama doğru bilenler aşağıya yorum bırakırsa çok sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Bu 132 numaralı fırçası. Bunu ben fondöten için kullanıyorum ve gerçekten hiç ürünü emmeden çok güzel bir şekilde dağıtıyor. Kullandığım ürünleri ben yine aşağıya yazarım ama bu ürün tavsiye videosu olmadığı için çok gösterip uzun uzun anlatma taraftarı değilim. Ben bir BB krem kullanıyorum.
Uygulamayı yapıp hızlandırdığım bu yerlerde size fırçaları kısaca anlatmak istiyorum. Bu fırça özel tasarımı sayesinde makyaj ürünlerini kolaylıkla alıp emmeden homojen bir şekilde yüze uygulanmasına yardımcı oluyor. Sık yapıya sahip olduğu için alttaki kılları ürünü tutuyor ve üzerindeki beyaz kılları da makyajınızın pürüzsüz ve mükemmel olmasını sağlıyor. Likit, krem, sıkıştırılmış nasıl bir fondöteniniz varsa hepsiyle uyum sağlıyor ve gördüğünüz gibi kendimi döverek sürmeme rağmen sonunda güzel ve parlak bir cilt bırakıyor.
Aslında fondöten fırçası ve kapatıcı fırçası bence makyajın güzel gözükmesini sağlayan iki önemli fırça. Kapatıcı fırçam da Nascita'nın aynı serisinden 136 numara. Yüzünüzde kalıntı bırakmadan, fırça izi ve darbesi bırakmadan çok güzel bir şekilde yedirmenizi sağlıyorlar.
Sizin de göz altlarınız benimki gibi koyu renkse iyi bir kapatıcıya ihtiyacınız var, evet. Ancak bu kapatıcıyı yayabilmek için güzel bir kapatıcı fırçanız yoksa kapatıcınız göz altınızda güzel durmayacaktır. Fırça darbelerini belli eden diğer kapatıcı fırçalarınızı lütfen çöpe atın, bir kenara bırakın ve bundan bir tane edinin. Boyutu ve şekliyle göz altınıza mükemmel bir şekilde oturup fırça darbesi bırakmadan göz altınıza kapatıcınızı uygulamanızı sağlar.
Çok az sayıda fırçayla nasıl bir makyaj yapabilirsiniz, hangilerini edinmelisiniz bunları anlatmak istiyorum aslında. Şimdi gelelim üçüncü fırçamıza. Ben ten makyajımı eğer özel bir gün değilse sabitleme ihtiyacı duymuyorum. Kapatıcınızın yapısına da bağlı olarak değişebilir. Diğer kapatıcıların çoğu maalesef ki sabitleme ihtiyacı doğuruyor ve eğer sabitlemezseniz göz altınıza maalesef doluyor. Bunun için size bir pudra fırçası önermek istiyorum. Şimdi elimde benim bu işe yarayan iki tane fırçam var. Dediğim gibi az fırçayla işlem yapmak istediğimiz için bu fırçadan edinip hem allık hem de pudra fırçası olarak kullanabilirsiniz. Bu fırça ise yine Eklips'in bir fırçası. Eklips bu arada gratislerde satılıyor. Oradan temin edebilirsiniz. Benim bu amaç için edindiğim ilk fırça buydu ve ben senelerce bununla hem allık hem de pudra sürdüm. Pudralama işlemini ben atlıyorum ama atlamayan arkadaşlar için bu fırçaları önermek istedim. <gasps> Nasıl kullanmayacağım ya? Allık süreceğim ben. Kontür için de yine Eklips'in, belli ki bayağı bir Eklips fanıyım ben. Bu zaten direkt kontür fırçası olarak geçiyor ve iki tarafını da kullanabildiğiniz için, yani bir tarafıyla oturtup diğer tarafıyla da dağıtabildiğiniz için ben bu fırçaya aşığım. Bu şekilde oturtuyorum bir tarafını.
Bu fırçanın kılları yumuşacık ve kontür ürününüz ister sıvı, isterse krem bir yapıda olsun, isterse de benim gibi toz bir yapıda ürün kullanıyor olun. Ürününüzün yüzünde homojen bir şekilde dağılmasını ve fırça izi veya dalgalanma yaratmadan kusursuz bir görünüme kavuşmanızı sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi ürün küçük bir yapıda olmamasına rağmen burnuma da ve çeneme de kolaylıkla uygulama yapabiliyorum. Bu fırçayı alın ve sonra bana teşekkür edin.
Bir allık sürelim. Az önce tavsiye ettiğim fırçalardan birini kullanacağım bunun için.
Bu fırçayla ister allık isterseniz de pudra uygulayabilirsiniz. Bunun da yumuşacık kılları var. Zaten uygularken göreceksiniz. Bu da yüzünüzde fırça darbesi bırakmadan ürünü homojen bir şekilde yaymanıza olanak sağlayan yumuşacık bir fırça. Yine sıvı, krem veya toz yapıda nasıl bir ürün kullanıyor olursanız olun hepsiyle çok güzel anlaşabilecek, hepsini yüzünüzde güzelce dağıtabilecek bir fırça bu da.
Gelelim aydınlatıcı adımına. Aydınlatıcı için ben hiçbir zaman bir fırça kullanmadım. Hangi ürünü kullanırsam kullanayım elle yaydım. Ve ben böyle daha iyi sonuç verdiğine inanıyorum. Şöyle elimle direkt yayıyorum. Bunun için ayrıca bir fırça edinmenize gerek yok bence.
Gelelim göz makyajına ki benim en çok sevdiğim, en uğraştığım ve en çok fırça aldığım alan burası. Göz makyajı yaparken göz kapağınıza mutlaka bir renk oturtuyorsunuz. Bunu parmağınızla da yapabilirsiniz ama fırçayla daha iyi sonuç veriyor. Bunu almak size kalmış diyebilirim. Şimdi bir tanesine fırçayla uygulama yapayım, bir tanesine de elimle uygulama yapayım, görelim.
Göz kapağıma hemen hemen her palette olan açık bir renkten uyguluyorum. Zaten şurada da gösteriyorum hangi renk olduğunu. En açık göz kapağına olabilecek rengi alıp uyguluyorum. Burada yanlış bir renk aldığımı fark edip diğer göz kapağıma uyguladığım rengi tekrar alıp uygulamaya devam ediyorum. İki tarafın farkını görebilirsiniz. Fırçayla uygulanan taraf biraz daha yoğun.
Şöyle tekrar göstereyim. Selam. İyi, senden ne haber? Kimse yok da video çekiyorum ben de.
Ne videosu çekiyor?
YouTube.
Aa, senin YouTube kanalın mı var? Dur takip edeyim seni.
Takip et. Eleştirdiğim bir şey olursa düzeltirim kendimi. Yeni başladım çünkü. Şu fırçalar arasında almanız gereken bir tane fırça varsa karıştırma fırçası. Edinin arkadaşlarım. Bir tane bundan edinin. Benim size şimdi iki tane tavsiyem var. Bir tanesi yine Eklips markasının. Bir tanesi de Artnet'in şu karıştırma fırçası. İkisinden birini edinebilirsiniz. Benim favorim Eklips. Biraz daha uygun fiyatlı. Zaten indirim kovaladığınızda gratiste bunları inanılmaz ucuz fiyatlara alabiliyorsunuz. Benim favorim bu çünkü biraz daha yumuşak. Bu biraz daha sert. Karıştırması ikisinin de çok iyi. Hangisini bulursanız onu alabilirsiniz. Ben ikisini de çok severek kullanıyorum. Ama bu hem biraz daha kolay ulaşabileceğiniz bir fırça hem de daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Ben favori fırçamı kullanayım tabii. Far uyguladıktan sonra her zaman yaptığım şey gözün daha böyle bir bütün olarak görünmesini istediğim için Kirpik dibime, alt kirpik dibime mutlaka karıştırmaya sürdüğüm farla geçiyorum. Bunun için özel bir fırçam var. Bunu göstereyim. Tabii ki daha iyi sonuç alıyorsunuz bununla. Bunun ucu biraz daha ince ve zaten bu iş için veya eyeliner dağıtmak için yaratılmış bir fırça. Esra beni uğraştırma ya, ben az fırça kullanmak istiyorum diyorsanız bununla da aynı işi yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu kullanmayayım sizin için. Ya da birini onunla yapayım, birini onunla yapayım, siz de görün. Yine aynısını alıyorum. Bir tane göz altıma bununla uyguluyorum. Ucu daha küçük olduğu için daha iyi sonuç alıyorsunuz. Bakın bir bütünlük sağladı. Diğerine de aynı karıştırma fırçasıyla uyguluyorum.
Burada araya girmek istedim. Karıştırma fırçasıyla bu işi yapıyorsanız küçük bir alana çalıştığınızı unutmadan bu işlemi yapın lütfen. Aksi halde çok fazla dağıtırsınız.
Son tavsiye edeceğim fırça yine Eklips'in. Ben gidip gratis satın almışım ya. Ben gidip gratis'te ne kadar fırça varsa almışım ya. Böyle kesik uçlu bir eyeliner fırçası. Eyeliner çekecek vakit bulamadığımda benim en çok yapmayı sevdiğim şey bununla ve koyu renk bir farla eyeliner etkisi yaratmak. Şimdi bu fırçayı hem kullanalım hem de siz bir görün nasıl etki verdiğini. Ben şu makyajımı bir tamamlayayım, geliyorum. Ayak sesleri, ayak sesleri. Size tanıtmak istediğim ve edinmeniz gereken bazı fırçaları gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size yararlı olur. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.